Bakın şimdi mesela. Ben buraya dipnot olarak neyi vermişim? En alçak yer tercümesiyle ilgili. Şöyle. En alçak yer diye alınırsa Kudüs'e yaklaşık otuz kilometre mesafedeki Ölüdeniz anlamına gelecektir. Ben bunu mühendis bir arkadaşıma dedim. Bu doğru mu dedim yani en alçak yer muhabbeti. Topografik harita attı bana. Şimdi burada kendiniz görebiliyorsunuz topografik haritada. Bu bir topografik harita. Tamam. Daha siyah olan yer daha düşük şeyi ifade ediyor. Bakın şöyle gösterelim. Şurası düşük bir yer değil mi mesela? Bakalım şu alan. Azerbaycan civarındaki. Eksi kaç? Eksi yirmi dokuz. Değil mi? Siyahlıklara baktığınız zaman zaten ekranda da gördünüz. Siz de girip bakabilirsiniz. Harita üzerinden dünyanın en alçak yeri neresiymiş diye. Peki şimdi Lut Gölü'ne bakalım. Lut Gölü nerede? Burada. Zoomlayalım. Kaç? Eksi dört yüz on beş. Topografik harita. Bak. Geri çıktım. Şurası Lut Gölü. Buraya geldik. Buraya zoomladık. Bak sekiz yüz yirmi, sekiz yüz seksen oldu. Değil mi? Deniz seviyesi. Başka neresi var siyah görünen? Mesela şurası. Mısır üzerinde bir yer. Eksi kaç? Eksi yüz yirmi sekiz gördük az önce. Eksi yirmi altı gördük. Eksi, eksi yüz yirmi iki. Değil mi? Buradan da şey. Girip bakarsınız. Eksi dört yüz on beş. Burası. Haritadaki siyah noktaların da yaklaşık neredeyse çoğuna baktık. Mesela şuralarda falan var. Yani girip bakabilirsiniz. Yok kardeşim en alçak burası değil diyorsan girip bakarsın. Şura, şu alan kaçmış? Mesela eksi yirmi sekiz. Eksi otuz görünüyor. Tamam. Şimdi bu okey miyiz? Bilimsellik bilimsellik falan tamam mı? Bu topografik bir harita. Dipnot böyle verilir. Tamam, kaynak böyle verilir.